Bir jeneratör alındı. O jeneratörden ilk elektrik lambasını gördüğüm zaman sanki uzaydan <laughs> birileri gelmiş gibi oldu. Bizim aslında ilk enerjiyle tanışmamız 1962 oldu. Düşünün, 11 yaşında elektrikle tanışıyorsunuz. Avrupa'da, Almanya'da, Hollanda'da böyle kombi almak isterseniz size kombi satmıyorlar. Isı pompası kullanın derler. Gelip bunları hazır hazır Türkiye'ye satıyorlar. Yani bizim burada özetle söylemek istediğimiz şu. Biz doğal gazı veya petrolü daha binlerce kilometre oradan buradan yurt dışından ithal etme, bunlara döviz ödeme, bunlara cari açığımızı bu şekilde artırma yerine doğamızda mevcut olan havayı, havada, suda ve toprakta mevcut olan enerjiyi çok az bir elektrik enerjisiyle, yani bir ampul kadar bir ısı pompasının motoruyla, kompresör motoruyla alıp 14-15 dereceden daha 27-28 dereceye çıkarma ve bununla ısıtma, aynı zamanda soğutma yazın ve aynı zamanda sıcak su elde etmekte kullanmakla biz neredeyse %60'lar 80'ler seviyesinde enerji tasarrufunda bulunuyoruz. Doğada mevcut olan enerjiyi kullanarak ısıtma, aynı zamanda soğutma yapabilen ve enerji verimliliği ve karbondioksit salınımı sorunlarını çözümüne katkı sağlayabilen cihazlar grubudur. 1970 yıllarından itibaren kullanılmaya başlamış olup bilhassa 2000 yılından sonra ki o zamanki Rusya Devlet Başkanı Yeltsin Avrupa'yı işte vanaları kapatırım tehdidiyle Avrupalıları hemen bu endişeye sevk etti ve ondan sonra kullanımı çok daha geniş yelpazede yoğunlaşmaya başladı. Ve bu bağlamda tüm Avrupa'da bu konuda Ar-Ge faaliyetleri, işte binalarda, işte diğer endüstriyel tesislerde bunun kullanımını özendirecek çalışmalar, yoğun çalışmalar yapıldı. Ve bugün geldiğimiz noktada Avrupa ve Amerika'da ısı pompaları %70'e yakın bir oranda kullanılmaktadır. Bunlar hava kaynaklı enerjisini havadan alan, su kaynaklı enerjisini sudan alan ve toprak kaynaklı enerjisini yine toprağın işte 40-50 santim altındaki tabakadan mevcut oradaki sıcaklığı değerlendiren, onları ısıtma ve soğutma böyle proseslerinde kullanılan pompalar, ısı pompaları. Ve biz de Canovate grubu olarak bu dünyadaki bu gelişmelere ayak uydurmak için, bu teknolojileri Türkiye'ye getirmek için böyle bir çaba içine girdik. Ülkemiz sanayide ve konutlarda ve diğer endüstriyel tesislerde kullanılan doğal gaz ve türevleri açısından neredeyse %100 dışa bağımlıdır. Ve bilhassa şu son dönemde çevremizde gelişen olaylar ve dünya konjektürü açısından enerji sağlamadaki güvenlik ve dışa bağımlılığın ne kadar kritik bir öneme ve stratejik bir öneme sahip olduğu aşikar. Türkiye'nin de bu yenilenebilir enerji kaynaklarında fosil yakıtlara alternatif dışa bağımlılığı azaltacak teknolojilerde Avrupa'dan, Batı dünyasından geri kalmamak için ve Türkiye'yi de bu teknolojilere tanıştırmak için çalışma içine girdik ve bu konudaki mevcut teknolojileri araştırdık ve bu konuda ciddi Ar-Ge çalışmaları yaptık. Ve bilhassa ısı pompaları konusunda tüm Avrupa ve Amerika'daki firmalar düzeyinde biz hava kaynaklı, toprak kaynaklı ve su kaynaklı ısı pompaları geliştirdik. Sanayi ve endüstriyel tesislerde bir takım proseslerin normal doğal gaz veyahut da elektrik veya petrolle çalışan işte yoğuşmalı kazan veyahut da buhar kazanlarını artık ısı pompalarıyla çalışmasını neredeyse %80'lere kadar verimle çalışmasını sağlayabiliyoruz. Ve neredeyse 12 kilowatttan 2000 kilowatt'a kadar tüm ısı pompaları çeşitlerinde Ar-Ge faaliyetlerimizi sonlandırdık, tasarımlarımızı sonlandırdık ve şimdi artık dünya çapında bu üretimleri yapıyoruz. Hem ülkemize hem de yurt dışına ihracatlar yapıyoruz. Biz buraya Türkiye'de ilk ve tek başladığımızdan itibaren şimdi artık 2-3 tane de başka firmalarımızın da bu konuda çalışmaları yaptığını ve üretimler yaptığında gözlemlemekten ayrıca böyle memnuniyet duyuyoruz. Güneşe biliyorsunuz son yıllarda yatırım yapılmaya başladı. Rüzgar 8-10 yıldır Türkiye'de bayağı popüler olmaya başladı. Ama ısı pompaları nedense böyle ikinci plana itildi. Biz bunu defalarca vurgulamamıza rağmen. Ama bu Avrupa'da 2000'li yıllardan itibaren işte biraz önce bahsettiğim gibi %70 neredeyse bir kullanım oranına ulaştı. Bugün Avrupa'da, Almanya'da, Hollanda'da kombi almak isterseniz size kombi satmıyorlar. Isı pompası kullanın derler.
Yani kesinlikle artık konutlarda bu neredeyse yasak. Bunlara işte bizim gibi ülkelere oradaki bilinen meşhur markalar gelip bunları hazır hazır Türkiye'ye satıyorlar. Oradaki artık kullanılmadığı, devletin buna izin vermediği bu şeyleri maalesef Türkiye'de bugün 1 milyon 200-300 bin adet yılda hala kombi satılmakta. Biz burada doğalgaz ve türevleri, petrol gibi şeylerde %100'e yakın dışa bağımlıyız. Bu gelecekte bağımsızlığımızı, icabında ülkenin stratejik böyle menfaatlerine darbe vurabilecek önemli bir risk olarak karşımıza çıkıyor. Onun için ben şu andaki işte yeni kararları memnuniyetle karşılıyorum. Artık yani ilk defa 3-4 ay önce doğalgaza alternatif olarak ısı pompalarına da konutlarda, devlet teşekküllerinde artık yer açılıyor. Onları da artık teşvik ediliyor görüyoruz. Bu bize memnuniyet veriyor. Biz 3-4 senedir bunun için Ankara'da çok çabaladık. Çeşitli kurumlar nezdinde çok girişimlerde bulunduk. Onları ikna için, teknik kişileri ikna için yine epey seminerler düzenledik. Ama bunların en azından geç de olsa meyvelerini almakta ve Türkiye'ye bu tür teknolojilere tanıştırma ve Türkiye'yi uluslararası böyle düzeyde böyle yenilenebilir enerji konusunda gelişmiş bir ülke olarak görmek bizi ziyadesiyle memnun edecektir bu. İstediğimiz şu, biz doğal gazı veya petrolü daha binlerce kilometre oradan buradan yurt dışından ithal etme, bunlara döviz ödeme, bunlara cari açığımızı bu şekilde artırma yerine davamızda mevcut olan havayı, havada, suda ve toprakta mevcut olan enerjiyi çok az bir elektrik enerjisiyle, yani bir ampul kadar bir ısı pompasının motoruyla, kompresör motoruyla alıp işte 14-15 dereceden daha 27-28 dereceye çıkarma ve bununla ısıtma, aynı zamanda soğutma yazın ve aynı zamanda sıcak su elde etmekte kullanmakla biz neredeyse %60'lar 80'ler seviyesinde enerji tasarrufunda bulunuruz. Küçük bir binada diyelim ki 10-12 kW'lık bir ısı pompası bir daireyi rahatlıkla ısıtabiliyor, soğutabiliyor. Burada kullanılan kompresörler, küçük kompresörler neredeyse 75-100 wattlık bir elektrik ampulü kadar enerji harcamakta, elektrik enerjisi harcamakta. Normal doğal gaza göre %30, %40'tan başlayıp daha %60'lara konuta göre, izolasyona göre enerji tasarrufu sağlayabilmekte.
Yani bir de yeşil enerji. Yani karbondioksit salınımı yok, dışa bağımlılığı yok. Neden biz o zaman ithal edelim? Neden dışa bağımlı olalım? Bu mevcut doğadaki mevcut enerjiyi, bedava enerji alıp bunu ısı enerjisine veyahut da soğutma enerjisine çevirelim. Isı pompalarını bilhassa yeni yapılan binalarda, hele deniz kenarı veyahut da ırmak kenarı, su kenarındaki binalarda su kaynaklı yapmakta faydalar var. Eğer burada geniş bir toprak araziye sahipse toprak kaynaklı ya yatayda 40-50 santim toprağa kazarak toprağın içinde boruları dolaştırarak suyu orada devir daim ettirerek topraktaki mevcut 13-15 derecelik ısıyı kullanabiliriz. Veya hava kaynağı, hiç her ikisi de yoksa hava kaynaklı olarak ısı pompaları yapılabilir. Ama mevcutta eğer bir uygulama varsa, doğalgazda bir uygulama, ısı pompası yatırım yapmak pek feasible olmayacaktır. Ama bugün konutlarda, işte villalar, evler, apartmanlarda bu ısı pompaları yatırımı kendini maksimum 24 ayla 36 ay arasında rahatlıkla amorti edebilir. Sabit yatırımını. Endüstriyel tesislerde kesinlikle mevcut tesisler veyahut da yeni tesislerde %80'lere kadar elektrik enerjisinde veyahut da doğalgazda rahatlıkla tasarruf sağlayabilecek prosesler var. Ve hemen hemen birçok fabrikada rahatlıkla kullanılabilir. Keza AVM'lerde, otellerde yine doğalgaza göre çok daha ekonomik, çok daha verimli sistemlerdir.